Merhabalar efendim, ben Dilek Ünlü. Çok kıymetli hocam Profesör Doktor Atabey Kılıç nezaretinde yürüttüğümüz doktora tez çalışmamın 18. video raporunu sizlerle bugün paylaşmak için karşınızdayım. Bugün 22 Ocak 2021 Cuma günü. Cumamızın hayırlara vesile olmasını diler, kutlarım. Geçen hafta musikinin dünya üzerinde tarihi gelişiminden bahsetmiştik. Diğer uygarlıklarda müziğin, musikinin gelişimi, çıkış noktasından bahsetmiştik. Daha çok dini menşeli olduğunu görmüştük. Ve Türk musikisine de bir giriş yapmıştık. İslamiyet'ten öncesi Hun İmparatorluğu'nda, Uygurlarda, Göktürklerde, Uygurlarda müziğin nasıl olduğu ile ilgili yine dini bir menşe olduğunu görmüştük. Bu hafta da yine kaldığımız yerden Türk musikisinden devam edeceğiz. Karahanlılarla birlikte İslami bir karaktere bürünen müziğimiz farklı formlarla, farklı türlerle gelişmeye devam etmiştir. Tasavvuf musiki, tekke musikisi, cami musikisi gibi çeşitli türleriyle devam etmiş. Tabi askeri müziği de aynı zamanda devamını sürdürmüş. Tabıl müziğine geçiş yapmıştık. Sonra mehter musikisi artık ortaya çıkmaya başlıyor. Yani İslami bir karakter bürünüyor ve gelişmeye devam ediyor musikimiz. Tabii ilim adamları artık ortaya çıkıyor. Müzik sistemleştirilmeye başlanıyor. Bunun başında Safiyüddin Abdülmü'in el-Urmevi gelmektedir ki Türk musikisinin asıl ses sistemini ortaya koyan kişidir diyebiliriz. Artık 13. yüzyılda Cengiz ve Moğol istilalarıyla Anadolu'da büyük kayıplar ortaya çıkmakla birlikte gelişmeler de kendini göstermiştir. Anadolu'ya gelen Mevlana Celaleddin Rumi'nin Anadolu'daki kültür anlamında, kültür hayatında önemli etkilerinin olduğunu görüyoruz. Musiki'de de özellikle Mevlevi tarikatının, Mevlevi musikisinin ortaya çıkması önemli bir dönem içerisinde önemli bir hamle olarak adlandırılabilir musikimiz adına. Yine Hacı Bektaş Veli Anadolu halk kültürünün gelişmesinde Bektaş tarikatı içinde çok önemli etkilerinin olduğunu görüyoruz diyebiliriz. Özellikle yine musikinin gelişmesinde bunlar önemli isimlerdir. Bu dönem içerisinde Farabi, İbn Sina'yı görüyoruz. Farabi'nin Kindi'den sonra ilk önemli musiki nazariyatını yazmış olması, Kindi'nin kurup geliştirdiği okulun ilerlemesine katkıda bulunmuş olması müzik okulunun, musikinin ve ilk defa notadan söz etmiş olması önemli bu dönem içerisinde. Yine İbn Sina'nın, Farabi'nin Bir yere kadar getirmiş olduğu Türk müziğine ile ilgili sistemi daha ileriye götürdüğünü görüyoruz. Müziği bir sanat dalı, bir kültür dalı olarak kabul ettiğini görmekteyiz İbn Sina'nın ve Farabi'den çok yararlandığını, hatta ondan musikiyi öğrenerek tıp mesleğinde de bunu tatbik ettiğini görüyoruz. Müziğin tıp tedavisinde de kullanıldığını yine bu dönem içerisinde görmeye başlıyoruz. Hazreti Mevlana'nın oğlu Sultan Veled, Hazreti Sultan Veled'in de yine bir bestekar olması bu dönem içerisinde musikinin ileriye gitmesinde önemli isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Safiyettin Abdül Urmevi tabi bu dönemde Kindi'den sonra Ebced notasıyla ilk kez Ebced notasını kullanan ve hem bestekar olan ve Kindi'den sonra da Ebced notasını kullanan ilk sanatkar olması, ses sistemini bilimsel temellere oturtması, makamların insan psikolojisi üzerindeki etkilerini incelemesi bakımından önemli bir kişilik olmaktadır bu dönemde diyebiliriz. Yani bu Safiyettin Abdülmümin Urmevi'nin bilimsel, teknik ve klasik kalıplarla bir Türk İslam musikisinin doğmasına çalışmış ve bu musiki sistemini geliştirmiş olması ve günümüze kadar gelmesini sağlamış bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Yine bu dönemde Kutbettin Şirazi'yi görüyoruz. Onun yine musikimizde önemli katkılarının olduğunu görüyoruz. Klasik öncesi dönem olarak adlandırılan bu dönem, yani Abdülkadir Meragi'ye kadar bu dönemde musikinin bir İslami karaktere bürünmüş olması, çeşitli türlere ayrılmış olduğunu görüyoruz. Tekke musikisinin artık ortaya çıktığını görüyoruz tarikatlarla birlikte. Daha sonra klasik dönem, yani klasik dönem başlıyor ki Meragali'den Itri'ye kadar uzanan bir dönem var. Klasik öncesi dönem daha doğrusu. 17. yüzyılda asıl klasik dönemimiz başlıyor. Abdülkadir Meragi'nin özellikle bu klasik öncesi dönemde kendinden önce yazılmış olanları inceleyerek musiki ile ilgili bunların arasındaki çelişkileri, bu çelişkilerin nedenlerini açıklayarak eserler meydana getiriyor ve bu çelişkileri gidermeye çalışıyor. Bu anlamda çok önemli etkilerinin olduğunu görüyoruz. Türk musikisinin önemli adımlarından birini atmış oluyor eserleriyle. Tabii Farabi'nin etkisinde kalmış olduğu yine hissedilmektedir. Hem iyi bir nazariyatçı Abdülkadir Meragi hem de iyi bir bestekardır. Aynı zamanda çok güzel ut çaldığı da yine kaynaklarda belirtilmektedir. Türk musikisinin şekillenmesinde, üsluplaşmasında, nazariyatının bir düzene sokulmasında birinci derecede yardımcı olmuş en büyük musiki şinaslarımızdan biri olarak kabul edilmektedir.
Klasik okul olarak bahsedilen klasik musikinin başlangıcında büyük bir usta, kendinden sonra gelen bütün musiki şinasları yüzyıllarca etkilemiş bir kişilik olduğunu söyleyebiliriz. Klasik öncesi dönemde Meragalı'nın önemli bir yeri olduğunu görüyoruz. Yine bu dönemde 2. Murat'ın aslında musikiye önem vermesi ve sanat erbabını da etrafında toplamış olması hem musikinin hem de sanat, kültür ve sanatın gelişmesi adına dünyada aslında eşi benzeri görülmemiş. Yani Türk hükümdarlarının, padişahlarının bu sanata verdikleri kıymet, sanatkara verdikleri kıymet tabii ki devleti de, politikayı da, siyaseti de, hoşgörüyü de çok önemli yerlere taşımıştır. Dünyada adını bu anlamda duyurmuş olması Türk milletinin hakikaten övgüye mazhar bir durum diyelim. İkinci Murat, Ahmetoğlu Şükrullah, Hızır bin Abdullah, Ladikli Mehmet Çelebi, Sultan Korkut, yine Kırım Han olan Gazi Giray Han, Şeyh Abdüllali Efendi bu dönemin musiki ile ilgili önemli isimleridir diyebiliriz. Türk musikisi 16. yüzyılın ortalarından itibaren artık büyük gelişmeler kaydediyor ve din dışı musikisi kendi yolunda ilerlerken dini musikimizde şaheserlerini ortaya koymaya başlıyor diyelim. Ve 17. yüzyıla geldiğimizde musikinin büyük bir gelişme gösterdiği asır olduğunu söyleyebiliriz. Bestekarlık ve icrada çok ileri bir dönemde olduğumuzu görüyoruz. Çok değerli edvarlar yazılmaya devam edilmektedir bu dönemde. Bir önceki döneme nazaran edvar ya da nazari müzikoloji anlamında çok bir önceki döneme yakalayamamış olsak da aslında bu dönemde de yine ünlü çok değerli edvarlar ortaya çıkıyor. Yine burada Boğdan Prensi Kantemiroğlu'nun edvarının bu dönem içerisinde önemli olduğunu görüyoruz. Yine Ali Ufki Bey, Hafız Post. Hafız Post klasik musikisinin şekillenmesinde, formlaşmasında büyük katkıda bulunmuş bir bestekardır. Bu dönemde yine onun etkilerini görmeye başlıyoruz diyelim. Musiki bu dönemde gelişmekle birlikte 18. yüzyıla doğru gittiğimizde bu bütün bir hızıyla devam etmektedir bütün bu gelişmeler. Bu yüzyılın ilk 10 yılı içerisinde dahi bestekar olarak adlandırılan Itri'nin kişiliğinde klasik dönem artık zirveye ulaşmıştır denilmektedir. Türk musikisi Arap ve İran musikisini etkisi altına almaya başlıyor. Musiki anlayışındaki bu meyil edebiyat dünyasında da kendisini göstermeye başlıyor. Türk halk musikisi arasında bir tür musiki daha doğuyor, aşık musikisi olarak. Türk sanat musikisi repertuarlarında koşma, divan, semai, mani, kalenderi, kayabaşı, kesik kerem, müstezat ve benzeri şekillerin bestelendiğini görmeye başlıyoruz. Güftelerin aslında işte Bestelenmesi artmaya başlıyor tabii ki. Yani güftenin bestelenecek şekilde ortaya konulması bu dönemde dikkati çeken hususlardan bir tanesi. Bu yüzyılda ayin, naat, durak ve benzeri dini musiki geleneği yine ihtişamıyla birlikte devam ediyor. Mevlevi ayini, en çok Mevlevi ayinin bestelendiği bir yüzyıl olarak 18. yüzyıl karşımıza çıkıyor diyelim. Bu dönemde Buhurizade Mustafa Itri Efendi en önemli isimlerden bir tanesi. Yahya Nazım Çelebi, Nayi Osman Dede, Dilhayat Kalfa var. Türk musikisinde önemli bir kadın bestekar olarak karşımıza çıkıyor. Ali Nutki Dede var. Yine bu dönemin önemli isimleri arasında görülüyor. 18. yüzyıl Türk musikisine doğru geldiğimizde artık bir yenileşme, bir batıya doğru bir yönelim bu yüzyıldan hissedilmeye başlanıyor. 19. yüzyıl hem Doğu hem de Batı dünyası için çok önemli bir zaman dilimi olmaya başlıyor ve klasik çağın kapandığını yeni anlayış, geleneklere doğru, yeni geleneklere doğru, yeni sanat akımlarına doğru bir gelişim görüyoruz. Edebiyat, resim, musiki, heykel gibi güzel sanat kollarında başka karakterlerde eserler artık ortaya konmaya başlandığı ifade edilmektedir. Bu dönemde Itri Efendi'yi Yahya Nazım Çelebi ile devam etmeye başlamış ve şarkı formunun ilk örnekleri Hacı Arif Bey, Şevki Bey ile zirveye ulaşmıştır diyelim. Geleneksel beste tekniği, meşk sistemi artık unutulmaya başlanıyor ve nota besteciliğinin ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz diyelim. Fakat tabii ki meşk sisteminin ortadan tamamen kalkmıyor ama unutulmaya başlamasıyla birlikte aslında musikinin çok özel yönlerinin de bir nebze unutulduğunu görüyoruz. Çünkü notaya almanın besteyi, notaya almanın musikinin bütün özelliklerini yansıtmadığı yine birçok kişi tarafından ifade edilmiştir. Enderuni, Enderunlu gibi ifadeler, sıfatlar yerine mızıkalı sıfatı artık dilimize girmeye başlıyor. Dede Efendi, Şakir Ağa, Dellalzade İsmail Efendi gibi ustaların çırakları yüzyılın sonlarına doğru önemli bir başarıya ulaşıyorlar bu dönemde. Şarkı bestecisi hayli yetişmiş oluyor. Şarkı bu dönemde önemli oluyor tür olarak bestelenmek açısından da. Biz de yine Nedim'de, Enderun Vasıf'ta bunu görüyoruz edebiyat içerisinde. Tabii bu da edebiyat ve musiki ilişkisini kendiliğinden zaten bize düşündürüyor. Tekke musikisi yine Mevlevilik tarikatının bu noktada önemli olduğunu görüyoruz. Özellikle Mevlevi olan padişahların bu kuruma bağlılık ve ilgilerinden dolayı bu kurumun, Mevleviliğin ve Mevlevi musikisinin önemli derecede geliştiğini görüyoruz. Diğer tekkelerde bu musikinin etkisi çok fazla ilerlediğini söyleyemeyiz. Durak, tevşih gibi büyük formların, dini eserlerin bestelenmesinin azaldığını, daha çok ilahi bestelendiğini, hatta bunda bile bir azalış olduğu dikkati çekmektedir.
Bu zaman süreci içerisinde daha çok şugul, yani sözleri Arapça olan ilahilerin bestelendiği görülüyor. Bizim üzerinde çalıştığımız mecmua da aslında 19. yüzyılda yazılmış bir mecmua olduğunu söyleyebiliriz. Ve daha çok ilahilerin yer aldığını, ilahi olarak başlık verildiğini de görüyoruz. 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyılın başlarında diyebiliriz mecmua için. Bu da önemli bir bilgi. Yani klasik formlardan biraz daha yeniliklerin geldiğini görüyoruz bu dönem içerisinde. Türk halk musikisinin Türk sanat musikisini etkilemesinin daha belirgin bir duruma geldiği görülüyor ki hatta Hammamizade İsmail Dede Efendi'nin de Anadolu ve Rumeli ağzını andıran besteler yaptığını bu dönemde gördüğümüzü söyleyelim. Artık bir mahalleşme hem edebiyatta hem de musikide genel olarak Türk sanatında, kültüründe bu yenileşme ve mahalleşmeyi de görüyoruz diyelim. Sultan 3. Selim, Hacı Sadullah Ağa, Tamburi İzak, Yahudi asıllı bir sanatkar olan İzak, musikimizde Zaharya'dan sonra yetişmiş en kudretli azınlık bestecimiz olarak da görülmüştür. Sultan II. Mahmud, Şakir Ağa, Hammamizade İsmail Dede Efendi, Haşim Bey, Sultan Abdülaziz, Hacı Arif Bey gibi önemli isimleri 19. yüzyıl musikisinde görüyoruz. 20. yüzyıl Türk musikimize geldiğimiz zaman bu dönemde Türk musikisi adına yapılmış gelişmeler olumlu ya da olumsuz şekilde dikkati, yani bir çabanın olduğunu görüyoruz. Tabii klasik musikisinin biraz daha geri plana atıldığını görüyoruz. Yeniliklerle birlikte batıya doğru yönelmiş olmamızdan kaynaklı olarak batı musikisinin artık içimizde görüyoruz. Biçim ve öğretim noktasında batı tarzını benimsemeye başlıyoruz. Bu da tabii ki Türk klasik musikisini geri plana bırakmaktadır. Hatta bir dönem artık yasaklandığını bile görüyoruz. Ankara Radyosu var bu dönem içerisinde. Ankara Radyosu'nun öğretim kadrosu, eğitim sistemi, sanatta disiplin ve anlayışıyla, ciddiyetiyle bir konservatuar gibi hareket etmesiyle müzik alanında bir gelişim ortaya çıkıyor. Yani Türk musikisinde bir canlanma, bir sisteme girme, durgunluğun artık yeniden bir hareketlenme noktasına geldiğini görmeye başlıyoruz. Tabii teknolojinin de gelmesiyle birlikte hem artılar hem eksiler kendini göstermektedir diyebiliriz. 20. yüzyılda Türk musikisi için olumlu gelişmeler olarak yine Türk musikisi nazariyatın incelenmesi ortaya çıkıyor. Önemli çalışmalar yapılmaya başlanıyor. Şeyh Celalettin Efendi, Hüseyin Fahrettin Dede, Şeyh Ataullah Efendi'nin Raufiyettin'in başlattığı, yayınlattığı, tanıttığı çalışmalar ortaya çıkmaktadır. Hüseyin Saadettin Arel, Doktor Suphi Ezgi ile ilerletilen Türk musikisi nazariyet incelemeleri önemli gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Yani musikinin nazari yönünün ele alınmış olması bu dönemde musiki için önemli bir gelişme olarak kabul edilmektedir.
Klasik bilgilerin çağdaş ilimler ışığında gözden geçirilerek sistemleştirilmiş olması yine önemlidir. Arel, Ezgi, Uzdilek sistemi diye bir sistem musikimizde doğmuştur. Ve musiki tarihimizi ilk el atan da Rauf Yekta Bey'dir diyelim. Bu dönemde yine Suphi Ezgi, Saadettin Nusret Ergün, Saadettin Arel, Mesut Cemil, Ruşen Ferit Kam, Sadun Aksüt, Baki Suha, Mahmut Ragıp Gazi Mihal, İsmail Baba Sürelsan, Yılmaz Öztuna gibi önemli isimlerin yapmış olduğu değerli eserler ve çalışmalar, sözlük çalışmaları, musiki tarihi çalışmaları, nazariyat çalışmaları ile ilgili olarak yapmış olduğu çalışmalarla musikimiz de bir yeniden bir ilerleme kat ettiğini görüyoruz. Tabii ki musiki artık 100 yılla birlikte gelişmeye ve değişmeye de başlıyor. 20. yüzyılın başından beri işte bu çalışmalarla, bu ciddiyetle birlikte olumlu sonuçlarının da elde edildiğini görmeye başlıyoruz. 20 ve 21. yüzyıl, yani günümüz yüzyılında ise artık klasik musiki anlayışı bu dönemde büyük formlardan küçük formlara yerini bıraktığını görüyoruz. Eğlence müziği, yani popüler müzik dediğimiz müzik artı ortaya çıkıyor. Biraz daha tüketim kültürüne odaklı bir müziğin ortaya çıktığını görüyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle radyo yayıncılığı, film müzikleriyle Türk musikisinin dünya genelinde yayılmış olması, daha geniş kitlelere ulaştırılıyor olması açısından önemli bir yere geldiğini görüyoruz. Yine klasik müzik yanında Arap, Batı, pop, aranjman, arabesk müzik türlerinin ortaya çıktığı yine 21. yüzyılda görülmektedir. Kırsal kesimden, yani kırsaldan kente olan göçle birlikte varoş kültürünün oluşmasıyla acı, itilmişlik, kakılmışlık, ümitsizlik gibi düşünceleri ifade eden bir varoş kültürü müziği ortaya çıktığı ifade ediliyor. 80'li yıllarda klasik müziği seven gençlerle ve kendinden önceki üstadlardan faydalanılarak gençlerin müziğe yeni bir yaklaşım, yeni bir kalite getirildiği yine ifade edilmektedir. Günümüzde bununla birlikte hem konservatuarlarda artık müziğin, musiki çalışmalarının önemli olduğunu, çalışmalarla birlikte geçen hafta da bahsetmiştik. Kaynak çalışmaları, tarihi çalışmalar, mecmualarla birlikte mesela bizim üzerinde çalıştığımız mecmuanın güfte mecmuası olması, yine nota mecmualarıyla birlikte Türk musikisinde yeni bir gelişim, yükselmeye doğru bir gidiş olduğunu da görüyoruz diyelim. Bu hafta Türk musikisi ile ilgili başlangıcından günümüze kadar musikinin serüveninden bahsetmiş olduk. Bu hafta anlatmak istediklerim bu şekildeydi. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Hayırlı kalınız.